Bakalım televizyonda ne varmış?
Merhaba sayın seyirciler. Şimdi size söyleyeceklerim gerçekten çok şaşırtıcı.
Allah Allah, ne olmuş acaba?
Sayın seyirciler, ben kelim. Evet, yanlış duymadınız, ben kelim.
Git saç ektir kardeşim, bunu da ben mi söyleyeyim? Şuna bak ya, saçma sapan haber.
Örümcek bebek neredesin oğlum, neredesin? Benden izin almadan dışarı mı çıktı bu ya? He işte orada, görüyorum. Orada örümcek bebek. Nereye gidiyor bu ya?
Gel bakalım buraya.
Olamaz, bu Venom.
İşte yakaladım.
Hayır örümcek bebek.
İşte yakaladım.
Hayır, yardım edin, bırak beni.
Sus, fazla konuşma. Sus, konuşma fazla, gidiyoruz.
Babacığım, anneciğim yardım edin. Bırak diyorum sana, bırak beni, yardım edin.
Annen ve baban artık seni kurtaramaz minik çocuk. Artık benim akşam yemeğim olacaksın.
Örümcek adamı aramam lazım, olamaz. Bebek örümcek canım, kurtaracağız seni, dayan. Hadi aşkım aç telefonu hadi. Hayır olamaz, örümcek adam yardım et lütfen. Bu köpek ısıracak beni.
Bir saniye hanımefendi, telefonum çalıyor. Hemen yardım edeceğim size. Alo, ben Örümcek Adam, buyurun.
Aşkım yetiş, örümcek bebeği kaçırdılar, çabuk yetiş.
Ne diyorsun örümcek kız? Kim kaçırdı? Söyle çabuk, oğlumu kim kaçırdı diyorum sana.
Venom kaçırdı, çabuk gel.
Geliyorum hayatım, geliyorum. Oğlumu kaçırmışlar.
Örümcek adam lütfen yardım et, köpek ısıracak beni.
Oğlum, canım oğlum benim, geldim, dayan. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi örümcek adam arkamdaki kadına yardım etmedi ve onu ölüme terk etti. Kadın şu anda resmen ölebilir sayın seyirciler, görüyorsunuz değil mi? Örümcek adam bu zavallı kadını kurtarmadı ve kadını ölüme terk etti sayın seyirciler. Arkadaşım konuşacağınıza kıza yardım etsenize. Şunlara bak ya, örümcek adamı kötüleyeceğim diye kadına yardım etmiyorlar.
Fakir ne oluyor aşkım?
Gel Miray gel, şu televizyona bak. Görüyor musun?
Aa, kadına yardım etmiyorlar. Köpek kadını ısırıyor, bu haberciler izliyor resmen, şunlara bak.
Aynen öyle. Örümcek adam neden yardım etmedi ya? Nereye gitti acaba? Kesin daha önemli bir şey olmuştur. O yüzden kadına yardım etmedi. Hello, oğlum kaçırıldı fakir. Fakir çabuk buraya bak fakir. Allah, ne oluyor be? Örümcek adam. Hayırdır oğlum, manyak mısın sen? Yetişin çabuk. Hayırdır inşallah ya, ne oluyor? Şuraya baksana. Ne oluyor örümcek adam? Böyle gelinir mi? Kapıyı neden kırıyorsun? En azından bir zili çal. Ya ne zili fakir, ne diyorsun sen, oğlum kayıp. Venom oğlumu kaçırdı fakir. Sen o yüzden oradaki kadına yardım etmedin.
Geçmiş olsun örümcek adam.
Evet, oğlumu kurtarmamız lazım. Gel fakir benimle, haydi. Venom kaçırdı.
Dikkatli olun lütfen.
Tamam Miray. Venom ölmemiş miydi ya? Ben de öyle biliyordum fakir. Hemen gidelim. Merak etme, örümcek bebeği kurtaracağız. Gel çabuk. Tepegöz ve Huysuz'a haber verelim.
Olamaz ya, oğlum kaçırıldı. Evde oturamam. Bir şeyler yapmam lazım. Ne yapsam? Yok, evde oturamam. Benim de gitmem lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Oğlumu kurtarmam lazım.
Evime hoş geldin velet.
Bu videolar senin için. Şimdi senden istediğim sadece iki şey var. Tamamen ücretsiz olan abone olmak ve tamamen ücretsiz olan like atmak. Bunları yap. Ücretsiz kardeşim. Desteğini göster. Seni seviyorum, bunu unutma.
Umarım evimde seni güzel misafir edebilirim.
Buradan gitmek istiyorum. Anne ve babamın yanına gitmek istiyorum.
Yerinde olsam oradan bir adım daha atmazdım. Dışarısı benden daha kötü, daha acımasız yaratıklarla dolu. Seçim senin örümcek çocuk.
Abi benden ne istiyorsun? Ben de ufacık çocuğum. Beni yesen doyurmam bile seni. Daha ağ atmayı bile bilmiyorum. Lütfen, benim bir suçum yok. Anne ve babamın yanına götür beni.
Asla.
Ne yapacaksın bana?
Seni bir Venom'a çevireceğim. Bir ısırıkla Venom olacaksın.
Hayır lütfen.
Venom'a döndükten sonra seni ben yetiştireceğim.
İstemiyorum bunu. Beni babam yetiştirir. Ben örümcek adamın oğluyum.
Bir ısırık aldıktan sonra babana düşman olacaksın. Ve kafamdaki plan şu. Bir Venom'a dönüştükten sonra kendi ailene saldıracaksın. Onlar sana karşı koyamayacak. Çünkü onların oğlu olduğunu bilecekler. Ama sen onlara saldırıp onları yok edeceksin.
Hayır, kendi annem ve babama saldırmak istemiyorum. Hadi ağ at. Hadi daha uzağa lütfen, daha uzağa git artık.
Daha çok küçüksün. Yeteneklerin daha gelişmedi bile. Kaçamazsın buradan minik örümcek adam. Artık benim kontrolüm altındasın.
Tepegöz dostum, örümcek bebek kayboldu, yardım etmen lazım. Evet huysuz Tepegöz, Venom'u tek başıma yenemem. Venom kaçırdı.
Nasıl oluyor bu? Venom'u öldürdüm ben. Kafasına kafasına baltamla vurdum, hatırlamıyor musunuz? Venom'un yaşama ihtimali yok. Öldürdüm ben onu.
Huysuz hatırlıyoruz tabii ki. Nasıl oldu ama bilmiyorum, örümcek çocuğu kaçırmış. Örümcek çocuğu kurtarmamız lazım. Lütfen ikiniz de yardım edin. Yardım edeceksiniz değil mi?
Babo yardım edelim onlara babo. Tekrar Venom geri döndü babo. Yardım edelim lütfen babo, yalvarırım.
Ya boş verin ya, Venom'la uğraşmayalım bir daha. Örümcek adam. Çocuğun kaçırıldıysa unut onu. Yeni bir çocuğunuz olur. Boş ver eskisini, ne yapacaksın?
Tepegöz ne diyorsun oğlum sen?
Ya fakir, yeni çocuğu olur işte. Eskisi zaten eskimişti. Yeni bir çocuğu olur, fena mı?
Yok yok, bu Tepegöz manyak, kafayı yemiş. Huysuz sen yardım et bize.
Tamam tamam, ben yardım ederim.
Babo sen de yardım et babo. Örümcek çocuğa yazık babo, yardım et lütfen babo.
Başımı döndürdüm ben, yeter.
Hello.
Olamaz oğlum, geri gel. Yanlışlıkla vurdum.
Aşkım ne yapıyorsun ya? Oğlumuza neden vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum ya.
Olamaz. Aa, babo ne
Oğlum affedersin. Ayağımın dibinde gezdiğin için yanlışlıkla vurdum.
Ya neyse, örümcek çocuğu kurtarmamız lazım. Haydi Tepegöz huysuz. Yardım edin ya lütfen.
Tamam tamam, ilk önce nereye kaçırdığını öğrenelim ama.
Evet, nereye kaçırdığını öğrenmeden bu işi yapamayız.
Minik örümcek.
Bırak beni, bırak diyorum sana. İğrençsin, bırak.
Sakin ol.
Hayır. Evet işte sayın seyirciler, utanmaz arlanmaz örümcek adam orada. Kameraman arkadaşımdan biraz daha geniş açıyla çekmesini rica edeceğim. İşte görmüş olduğunuz gibi utanmaz örümcek adam tam olarak kameramızın önünde.
Hala hala hırbo hırbo hırbo. Hala hırbo hırbo hırbo.
Evet, görmüş olduğunuz gibi traktörlü kekolar da geldi.
Ne oluyor oğlum orada? Ula keko, kameralar var, televizyona çıkacağız oğlum.
Halo aga, bize çeki. Kardeşim sen hayırdır, neden çekiyorsun bizi kardeşim? Yaptığın terbiyesizliği unuttun herhalde örümcek adam. O masum kızı köpeklere yem ettin, gördüm seni. Herkese örümcek adam mı yardım edecek? O kıza siz yardım etmediniz. Ben sizi televizyondan gördüm. Fakir sen oradan konuşma, biz örümcek adam mıyız? Kıza nasıl yardım edelim? Ya bak yetişine be. Sadece örümcek adam mı yardım eder? Tabii ki de sadece örümcek adam yardım eder. Çek bunları, çek, hepsini çek. Çekiyor musun? Rezil edeceğiz bunları.
Bu neyin kafası?
Örümcek adam götür şu haberciyi ya. Bununla mı uğraşacağız?
Oğlum bu haberci falan değildir. Bu yalan haber yapıyor, görmüyorsunuz.
Çıkart bizi buradan, bu kesinlikle kabul edilemez. Biz haberciyiz kardeşim, özgürlüğümüz var bizim. Çabuk çıkart bizi buradan.
Özgürlüğün varsa oradan yap haberini.
Soracağım ben size. Sizi tüm dünyaya rezil edeceğim, göstereceğim size. Kameramız hala kayıtta mı?
Kayıttaydı en son, evet.
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi örümcek adam bizi buraya astı. Bu yasa dışı bir şey. Neyse ya, kalsın orada, boş boş konuşsun. Gel örümcek adam gel. Biz de artık örümcek bebeği bulmaya gidelim haydi. Benim oğlum kaçırılmış, şunların söylediklerine bak. Takma sen onları, boş ver. Oraya astın işte, çok iyi oldu. Neyse haydi Tepegöz huysuz gidelim.
Tamam geliyoruz, arkandayız. Oğlunu kurtaracağız, merak etme.
Bu sefer o Venom'un ağzını ikiye ayıracağım.
Türkçeden sonra İngilizce geliyor yani çocuklar, biliyorsunuz. He? O ne öyle?
Ne oluyor öğretmenim?
Bir şey gördüm. Onlar ne öyle ya? Tepegöz, Spiderman, huysuz. Nereye gidiyor bunlar? Evet, sanırım nereye gittiklerini biliyorum.
Nereye öğretmenim?
Haberleri izlemediniz mi çocuklar? Duyduklarıma göre örümcek bebek kaçırılmış. Az önce teneffüste öğretmenler odasında televizyondan haberleri izliyordum.
Örümcek bebek mi kaçırılmış? Olamaz.
Öğretmenim ciddi misiniz siz? Evet çocuklar, ciddiyim ya, haberlerde gördüm, eminim. Durun.
Hadi gidelim.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Arkadaşlar çabuk çabuk.
Durun.
Öğretmenim kusura bakmayın, gidiyoruz biz.
Çocuklar durun ya, ne oldu, ben mi bir şey dedim yanlışlıkla?
Hayır öğretmenim, arkadaşımız zor durumda, onu kurtarmamız lazım, koşun. Çabuk arkadaşlar, işte orada gidiyorlar, çabuk yetişelim.
Keşke söylemeseydim ya, ders anlatıyordum ne güzel. Gitti çocuklar. Neyse şu camı kapatayım.
Artık benden yanasın.
Buraya seni kurtarmak için geleceklerinden adım gibi eminim. Geldiklerinde onlara beraber saldıracağız. Anladın mı beni minik çocuk? Geldiklerinde senden böyle bir şey beklemeyecekler.
Onları doğduğuna pişman edeceğim baba. Merak etme.
Aferin oğlum, aferin.
Sanırım ayvayı yedik.
Ben yola devam etmek istemiyorum.
Ama devam etmek zorundayız.
Göz gözü görmüyor. Şuraya baksana. Siz burada bekleyin. Ben ileriye bakıp geleceğim.
Dikkatli ol fakir.
Bu köprünün sonuna ulaşıp örümcek bebeği kurtarmamız lazım. Örümcek bebek şu anda Venom'un elinde. Onu kesinlikle oradan kurtarmalıyız.
Gelin bakalım. Hazırladığım sürprizi beğenecek misiniz görelim.
Haydi ben gidiyorum, görüşürüz. Ben gidiyorum çocuklar, siz burada kalın. Tamam fakir, dikkatli ol. Tamam, hemen geleceğim. Şu köprünün sonuna bakayım da ne olur ne olmaz. Çocuklar da var yanımızda. Çocukların güvenliğini sağlamamız lazım. Olamaz. O ne? Olamaz. Hayır. Olamaz. Hayır. O neydi öyle? Fakir ne oluyor? Ne gördün orada fakir, ne oluyor?
Korkutma beni fakir, ne var orada?
Aslında bir şey görmedim.
Neden korktun o zaman?
Bir ses duydum, çok korkunç bir sesti. Köprünün sonunda bir şey olduğuna eminim. Hızlı olmamız lazım. Oğlumu kurtaracağız daha. Çok oyalanıyoruz, haydi. Siz burada kalın. Ben köprünün sonunda bir şey var mı bakayım. Dikkatli ol örümcek adam. Tamam, kalın burada, geleceğim. Bakayım. Hı, olamaz. Bu ne böyle? Sevimli yaratık merhaba. Sana zarar vermek istemiyorum. Amacım oğlumu kurtarmak. Çık kenara haydi. Bu sesler ne ya? Ne oluyor? Duyuyor musunuz sesleri? Hayır, gel buraya.
Örümcek adam tuttu. Sakın bırakma onu örümcek adam, sakın. Çok korkuyorum, bu nasıl bir şey böyle?
Tepegöz yardım et. Tutacak gücüm kalmadı. He, yardım et Tepegöz. Çabuk, ağı koparacak, çabuk. Tepegöz haydi. Haydi git vur şuna. Haydi Tepegöz vur.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Ya hadi be, git şuna tekme at.
Geliyorum. Al sana.
Çocuklar haydi gelin gidiyoruz. Tepegöz işini bitirdi. Huysuz sen de aşağıda kal, tamam mı?
Gidin siz, ben burada sizi koruyacağım. Dışarıda çok değişik yaratıklar var. İçeri girmeye çalışıyorlar, onlara engel olacağım.
Tamamdır huysuz, dikkatli ol lütfen.
Acele edin, yaratıkların kuleye çıkmasına engel olacağım.
Haydi çocuklar çabuk çabuk hızlı olun. Acele etmemiz lazım. Haydi hemen şu kuleye de çıkalım çabuk.
Siz gidin haydi, ben oraya sığmam. Kulenin üstüne tırmanacağım.
Hızlı olun haydi, gelin çocuklar. Geliyoruz, bizi bekleyin. Birbirimizden ayrılmayalım.
Kuleye tırmanıyorum.
Vay canına, bir köprü daha. Bu hiç sağlam gözükmüyor. Ne yapacağız şimdi? Geçeceğiz mi bu köprüden? Ben bu köprüden geçmek istemiyorum. Şuraya baksanıza, sonu gözükmüyor resmen. Çok korkutucu. Evet ya, altımızda sonsuz bir lav çukuru. Eğer ki köprü yıkılırsa her şey biter.
İşte kulenin üstüne ulaştım.
Fakir beni yalnız bırakmayın. Gitmemiz lazım. Örümcek bebeği oğlumu kurtarmamız lazım. Haydi çocuklar. Birlikten kuvvet doğar. Bunu başarabiliriz. Haydi. Haydi yavaş yavaş geçin. Koruyacağım sizi. Söz veriyorum.
Dikkatli olun lütfen. Köprü hiç sağlam gözükmüyor fakir.
Tamam tamam, yavaş yavaş gidiyoruz işte Tepegöz. Çocuklar ani hareket yapmayın. Köprü hiç sağlam durmuyor.
Eğer ki ben de köprüye çıkarsam köprü kesin yıkılır çünkü ben çok ağırım. Nereden baksam bir ton varım. O yüzden köprüdekiler karşıya ulaşsın, ben daha sonra giderim. Şimdi çıkarsam onlarla beraber kesin köprü çöker, kesin. Asla yapmayacağım bunu.
Tepegöz dostum, sakın gelme. Gerçekten bu yası çok korkutucu. Sakın Tepegöz, sakın.
Tamam be, gelmiyorum işte.
Çocuklar sakın hızlı adım atmayın. Ve sakın aşağı bakmayın çocuklar, tamam mı? Aşağısı çünkü çok korkutucu. Az bir yolumuz kaldı. Yani pek öyle gözükmüyor ama umarım azdır.
Karşıya ulaştığınızda bana seslenin, tamam mı? Daha sonra ben de geçeceğim köprüden, sizi orada yalnız bırakmam.
Ah ah oğlum gitti oğlum. Benim tatlı örümcek oğlum gitti gitti gitti. Büyüyecekti, kocaman olacaktı, duvarlara tırmanacaktı. Ben ona da ağ atmayı öğretecektim. Binadan binaya zıplamayı öğretecektim ben ona. O Venom, Venom belası oğlumu benden aldı. <laughs> Örümcek kız lütfen ağlama, bizi de üzüyorsun. Göreceksin bak, fakir gitti, Tepegöz gitti, huysuz gitti. Kurtaracaklar oğlunu, göreceksin. Üzülme lütfen artık. Oğlum, canım oğlum benim. Çok seviyorum onu. Keşke geri gelse de evin her yerine ağ yapsa. Hiç kızmam ona.
Kerem komiser, sence örümcek bebeği kurtarabilecek mi fakir?
Kurtarırlar zengin ya. Tepegöz orada, huysuz orada, örümcek adam orada.
Ama bu Venom biliyorsun Kerem komiser, keşke biz de onlarla gitseydik ya.
Ya zengin bir şey olmaz, görürsün bak. Ne oluyor be?
Olamaz, yardım edin.
He? Zombi öğretmen bu.
Kerem komiser işte buradasınız.
Ne oluyor zombi öğretmen?
Ya Kerem komiser, örümcek bebeğin kaçırıldığını sınıfta çocuklara söyledim.
Sonra?
Çocuklara söylemez olaydım. Çocuklar atladı camdan gittiler. Tepegöz'ü, huysuzu, örümcek adamı takip ettiler.
Ne diyorsun ya?
Öf ya, umarım diğer çocukların başına bir şey gelmez.
Bir an önce örümcek bebeği kurtarıp gelirler umarım. Evet çocuklar, yavaş yavaş. Evet çocuklar, bayağı bir uzaklaştık kuleden. Yavaş yavaş. Az bir yolumuz kaldı. Çok iyi gidiyoruz. Hiç bozmayın, böyle devam. Haydi bakalım. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Lütfen biraz daha hızlı olalım, yalvarayım. Tamam çocuklar, sakin olun işte. Orada bir yer gözüküyor. Evet, sakince yürümeye devam ediyoruz. Haydi gelin. Çabuk bir yere vardık bile, bakın.
Artık gözükmüyorlar, iyice yok oldular. Acaba karşıya ulaştılar mı? Belki de karşıya ulaşmışlardır. Dur şunlara bir sesleneyim. Hey, beni duyuyor musunuz? Sesimi duyan var mı? Örümcek adam, fakir. Çocuklar, karşıya ulaştınız mı?
Ses seda yok. Ben de gideyim en iyisi.
Evet, neredeyse vardık sayılır. Örümcek bebek. Burada mısın örümcek bebek? Ses ver lütfen.
Haydi bakalım ben de geçeyim artık karşıya. Zıplıyorum. Hop.
Hayır, ne oluyor?
Olamaz. Öleceğiz, oyamaz. Çok korkuyorum.
Hayır, köprü çökecek galiba.
Çabuk hemen şuradan çıkalım artık.
Koşun çabuk çocuklar. Çabuk. Karşıya ulaşmamız lazım hemen.
İşte geliyorlar. Gelin bakalım. Bakalım sürprizimi beğenecek misiniz?
Çabuk çabuk, umarım çökmez.
İşte geldiler örümcek bebek şimdi.
Lütfen yardım edin, buradayım. Yalvarırım. Buradayım, kurtarın beni.
Durun bir saniye.
Lütfen yardım edin, buradayım.
Aşağıdan sesler geliyor. Duyuyor musunuz?
Yalvarırım.
Örümcek bebeğin sesi bu, eminim.
Buradayım, kurtarın beni. Oğlum kurtaracağım seni, dayan.
Örümcek bebek aşağıda, atlayın çabuk. Lavın üstüne bağlamışlar onu. Çabuk atlayın aşağı.
Oyamaz.
Aa, tamam güzel. Örümcek bebek aşağıda mısın? Ses ver lütfen.
Evet, şimdi tam zamanı. Haydi bakalım. Haydi gel buraya.
Geliyorum babacığım. Onları tuzağa düşüreceğiz.
Gel bu tarafa haydi çabuk. Evet, şimdi sıra tuzakta.
Ne oluyor?
Olamaz.
Hayır. Örümcek bebek. Örümcek bebek nerede? Buradaydı.
Ve şimdi kapatalım.
Olamaz. Kapandı. Hayır, ne yapacağız şimdi?
Bu bir tuzakmış. Örümcek bebek oğlum.
Artık o senin oğlun değil örümcek adam. Beni duyduğunu biliyorum. Oğlunu ısırdım ve artık o tamamıyla kötü birisi.
Hayır Venom, aç şurayı. Venom, öldüreceğim seni. Aç çabuk şurayı.
Çok beklersin. Haydi oğlum gidelim. Takip et.
Geliyorum babacığım. Olamaz, tuzağa düştük. Ne yapacağız şimdi? Ya bizi lava atarsa?
Oğlum, canım oğlum, örümcek bebeği etkisi altına almış. Bize tuzak kurdular. Lava düşmek istemiyorum. Daha çok küçüğüm.
Sakin olun. Tepegöz ve Huysuz hala dışarıda. Onlar bizi kurtarabilir.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.